Değerli dostlar, hepinizi selamlıyorum. Yıllardır bu ülkeye, yani hayatlarımıza, yaşamlarımıza hükmeden ilişkiler ağının bütün çürümüşlüğünü bir aydır apaçık görüyoruz, duyuyoruz, yaşıyoruz. Mafya, çete, cinayet, yolsuzluklar, uyuşturucu ticareti, tecavüzler, mafya babalarının, çetelerin nasıl da devlet ilişkileriyle iç içe geçtiğini, devletin asli unsurları haline geldiğini görüyoruz. Hangi suçu didiklesek altından ya bir bürokrat ya bir milletvekili çıkıyor. İçişleri Bakanlığı bu kadar suç ile birlikte anılırken istifa etmek bir yana halkın aklıyla alay etmeye devam ediyor. Medyadan siyasete, mafyadan ticarete uzanan bu kirli ilişkiler yumağı işte apaçık karşımızda, hayatlarımızın tam ortasında. Öyle bir suç ve kirli ilişkiler içerisindeler ki ismi geçen bir kişi hakkında bir soruşturma dahi başlatılmıyor, başlatılamıyor. Birini verirsek gerisi gelir korkusu içerisindeler. Uzunca bir zaman sessizliklerini koruduktan sonra önce Bahçeli bir açıklama yaptı. Ardından Cumhurbaşkanı tüm bu kirli ilişkilerin bütününe arka çıktı. Üstelik o kirli, cinsiyetçi ve eril tehditkar dilini devam ettirerek. Şimdi türlü türlü hesaplarla rant ilişkilerini korumaya, işçilere, emekçilere ise zulüm uygulamaya devam etme derdindeler. Sevgili dostlar, iktidar katında bu çürümüşlük yaşanırken halk ekmeğini kazanma ve onurunu koruma mücadelesini veriyor. Bir yılı aşkın süredir süren salgın koşullarında açlık, yoksulluk sınırında, kölece çalışma koşulları içerisinde yaşam mücadelesi veriyor. Kod yirmi dokuz sopasını patronların eline verdiler. Her yerde işçi kıyımı yaşadık, yaşattılar. İşsizlik bugün bu ülkenin en büyük sorunu. Diploman olsa da olmasa da işsizsin. Bakın üç gün önce yirmi dört yaşında bir genç Antalya'da gençliğimi elimden aldınız diye Erdoğan'a seslenerek yaşamına son verdi. Daha önce Fedai Kuşçu kardeşimizin hikayesini biliyoruz. Milyonlarca gencimiz geleceksizlik ve çaresizlik içerisinde. Esnaflar kepenk kapatıyor, çiftçiler tohum gübre alamayacak duruma geliyor. Kadınlar şiddete, tecavüze uğramadan yaşayabilmek için mücadele veriyor. Açlık ile burun buruna olan halka kilosu yetmiş kuruştan yirmi kilo patates dağıtıyorlar. Utanmadan, sıkılmadan. Bunu da bir şov, bunu da bir yönetim aracı haline çeviriyorlar. Evet işte bir yanda çeteler, mafyalar, paralar, zenginlikler, diğer yanda açlık, yoksulluk, çaresizlik, geleceksizlik.
Artık buna yeter demenin ve hareketin, harekete geçmenin vakti geldi diyoruz bizler. Bu kirli düzene mahkum değiliz. Bizim emeğimiz üzerinden yükseliyorlar, bizim değerlerimizin üzerine basa basa çürütüyorlar. Açlıkla kıvranan, yoksullukla kıvranan yine biziz. Bu işin neresinde adalet sevgili dostlar? Bu tiyatroyu izlemeye devam etmeyelim. Bu kirli ilişkilerin didişmesinden halkın payına olumlu hiçbir şey çıkmaz. Halk müdahale etmedikçe. Dertleri rant ilişkilerinin bozulmaması olan iktidar ve çevresindeki ilişkilerle bizler asla aynı gemide olamayız. Şimdi sözde ana muhalefet partisi de helalleşme ve erken seçim çağrısı yapıyor. Bu suç ortaklarıyla, kirli ilişkilerin icracılarıyla neyin helalleşmesi olabilir? Buradan tekrar soruyoruz. Helalleşmeyeceğiz. Bizler işledikleri her bir suç için tek tek hesaplaşacağız. Kaybedeceğini gören iktidar ancak halkın toplumsal itirazı ile erken seçim sürecine girmek zorunda kalır. Sevgili dostlar, iki gün önce parti üyelerimizle altı ilde yönetemiyorlar, biz yöneteceğiz. Demokratik Cumhuriyet için ileri diyerek eylemlilik sürecimizi başlattık. Eylemlere dakikalar kala belli ki merkezi bir yerden alınan bir kararla eylemimizi yasakladılar. Bizler bu yasakları ipliği pazara çıkmış iktidarın korkusu olarak görüyoruz. Korkmakta haklılar. Bu korkularını büyütmeye ve artık bu düzene yeter demeye hepinizi davet ediyoruz. Gelin halkın hiçbir derdine çare olmayan, bir gecede alınan kararnamelerle yürütülen bu anayasa sürecine karşı halkçı anayasayı birlikte yazalım. Patronların, yağmacıların, zorbaların değil, kadınların, gençlerin, işçilerin anayasası. Bu memleketin esas sahiplerinin anayasası. Herkese güvenceli iş, güvenceli bir gelecek, güvenceli bir yaşam sağlayan anayasa. Özgürlükçü, halkçı bir laikliği koruyan bir anayasa. Doğayı koruyan, çocukların haklarını güvence altına alan bir anayasa. Kadınların eşit ve özgür olabildiği, cinsiyet eşitliğini sağlayan bir anayasa. Bu çürümüşlüğe karşı mücadele ederek halkın anayasasını ortaya koyabiliriz. Gezi'den yedi Haziran'a, Boğaziçi'nden İkizdere'ye, şimdi Hopa'ya, işçilerden gençlere, kadınlara toplumsal itirazımız çok güçlü. Yan yana gelelim ve değiştirelim diyoruz. İnsanca çalışma ve onurlu bir yaşam sürme mücadelemizde hepinizle yan yana ve omuz omuza olmak istiyoruz.